Zihin haritasına hoş geldiniz. Bugün hayatımızı kökten değiştirebilecek ama çoğu zaman ihmal ettiğimiz bir konuyu ele alıyoruz. Hedef belirlemek ve o hedefe odaklanmak. Düşünün, yolculuğa çıkıyorsunuz ama gideceğiniz yeri bilmiyorsunuz. Harita yok, pusula yok. Hatta nereye gitmek istediğinizi bile söyleyemiyorsunuz. Böyle bir yolculukta nereye varırsınız? Belki bir yerlere varırsınız ama muhtemelen istediğiniz yere değil. İşte hedef belirlemeden yaşamak da buna benziyor. Bir ömür çabalıyorsunuz, yoruluyorsunuz, koşuyorsunuz. Ama sonunda dönüp baktığınızda vardığınız yerle hayal ettiğiniz yer arasında dağlar kadar fark oluyor. Hedef belirlemek sadece bir kağıda yazılmış birkaç cümle değildir. Bu aslında hayatımıza yön veren bir pusuladır. İnsan beyninin yapısı gereği odaklandığı şeye doğru ilerleme eğilimi vardır. Bir hedefiniz yoksa zihniniz rastgele düşüncelerle dolup taşar ve enerjiniz boşa dağılır. Ama net bir hedef koyduğunuzda beyniniz adeta filtreleme sistemi gibi çalışır. Karar verirken, bir şeyleri seçerken ya da zamanınızı planlarken hedefinizle uyumlu olan şeyleri otomatik olarak öne çıkarır. Peki neden odaklanmak bu kadar zor? Çünkü modern hayat tam anlamıyla bir dikkat savaşına dönüşmüş durumda. Elinizde telefon, bir yandan bildirimler, diğer yandan sürekli akan sosyal medya içerikleri. Beynimiz adeta onlarca parçaya bölünüyor. Düşünün, aynı anda hem mesaj cevaplamaya çalışıyor, hem bir şeyler okumaya çalışıyor, hem de kafamızın bir köşesinde yarınki işleri planlıyoruz. Sonuç ne oluyor? Ne mesajlara tam dikkat verebiliyoruz, ne okuduğumuzu tam anlayabiliyoruz, ne de işlerimizi doğru düzgün planlayabiliyoruz. İşte bu yüzden odaklanma 21. yüzyılın en değerli becerilerinden biri haline geldi. Şimdi size küçük bir örnek vereyim. Güne başlarken yapılacaklar listenizde 10 madde olduğunu düşünün. Eğer bu 10 madde arasında sizin asıl hedefinize hizmet etmeyen 8 madde varsa aslında gününüzü doldurmuş ama ilerlememiş oluyorsunuz. Yoğun görünüyorsunuz ama üretken değilsiniz. Çünkü yoğun olmak ve üretken olmak aynı şey değildir. Odaklanmak asıl farkı yaratan şeydir. Hedef belirlerken yapılacak en önemli şeylerden biri, hedefi ölçülebilir ve somut hale getirmektir. Başarılı olmak istiyorum demek belirsiz bir hedeftir. Ama önümüzdeki 6 ay içinde şu konudaki eğitimleri tamamlayacağım demek ölçülebilir bir hedef yaratır.
İnsan beyni belirsizliği sevmez. Belirsizlik motivasyonu düşürür. Somut hedeflerse motivasyonu artırır. Çünkü ne yapmanız gerektiğini bilirsiniz. Bir diğer önemli nokta, hedefleri küçük parçalara bölmektir. Büyük bir hedef gözünüzü korkutabilir. Örneğin, yeni bir iş kuracağım demek büyük bir adımdır ve gözünüzde büyüyebilir. Ama bu hedefi parçalara böldüğünüzde işler değişir. Önce araştırma yaparsınız, sonra bir plan çıkarırsınız, ardından küçük adımlarla ilerlersiniz. Her küçük adım sizi daha fazla motive eder. Çünkü beyniniz tamamladığınız her adımda dopamin salgılar. Bu da size bir sonraki adıma geçmek için enerji verir. Odaklanmanın bir diğer sırrı ise dikkat dağıtıcıları azaltmaktır. Bunu basit bir ortam düzenlemesiyle bile yapabilirsiniz. Çalışma masanızı sadeleştirmek, bildirimleri kapatmak, hatta günün belirli saatlerinde kendinizi dış dünyadan izole etmek odaklanma seviyenizi inanılmaz derecede artırır. Çünkü odaklanma bir kas gibidir. Ne kadar çok çalıştırırsanız o kadar güçlenir. Hedef belirlemek ve odaklanmak aslında hayatınızı kendi ellerinizle şekillendirmenin en etkili yoludur. Eğer hedefiniz yoksa başkalarının hedeflerine hizmet etmeye başlarsınız. Başkalarının planlarının içinde bir figüran olursunuz. Ama kendi hedefinizi koyar, tüm dikkatinizi ona verirseniz kendi hayatınızın başrolünde oynarsınız. Şimdi bu noktada şunu düşünün. Şu an gerçekten uğruna çalıştığınız bir hedefiniz var mı? Yoksa hayat sizi nereye götürüyorsa oraya mı sürükleniyorsunuz? Bu soruya vereceğiniz dürüst cevap aslında hayatınızı ne kadar bilinçli yaşadığınızı da gösterir. Hedef belirlemek ve odaklanmak sadece kişisel gelişimin bir parçası değildir. Aslında insan doğasının temel ihtiyaçlarından biridir. Çünkü insan zihni belirsizlikten hoşlanmaz. Belirsizlik kaygıyı artırır, enerjiyi tüketir. Hedeflerse belirsizliği azaltır, zihne yön verir. Bir hedef belirlediğinizde beyniniz işte gitmem gereken yön bu der ve bütün dikkatini o yöne toplar. Bu durum tıpkı karanlık bir odada küçük bir ışık yakmak gibidir. Karanlık odada her şey belirsizdir. Nereye gideceğinizi bilemezsiniz. Ama ışık yandığında, bir yol belirdiğinde artık hareket etmek kolaylaşır. Şimdi gelelim odaklanmanın psikolojik etkilerine. Odaklanmak, zihninizi tek bir noktaya toplamak demektir. Bu sadece daha verimli çalışmanızı sağlamaz, aynı zamanda özgüveninizi de artırır. Çünkü bir işi tam anlamıyla bitirmek size başarı duygusu kazandırır. Başarı duygusu da motivasyonu besler. Buna karşılık sürekli yarım işler bırakmak, dikkatinizi onlarca parçaya bölmek zihinsel yorgunluğu artırır.
Zihinsel yorgunluksa çoğu zaman motivasyon kaybıyla sonuçlanır. Bir örnek verelim. Diyelim ki kitap okumak istiyorsunuz ama aynı anda telefonunuza bakıyor, gelen mesajlara cevap veriyor, bir yandan da televizyon açık kalıyor. Böyle bir ortamda kitabın birkaç sayfasını okusanız bile zihniniz dağınık kalır. Sonunda kitabı kapatır ve "Ben odaklanamıyorum" dersiniz. Oysa sorun sizin odaklanamamanız değil, dikkat dağıtıcıların çokluğudur. Çevrenizi sadeleştirdiğinizde, sadece o kitaba odaklandığınızda farkı hemen hissedersiniz. Başarıya giden yolun önündeki en büyük engellerden biri de erteleme alışkanlığıdır. Hepimiz zaman zaman erteleriz. Yarın başlarım, haftaya yaparım deriz. Ama işin gerçeği şudur. Erteleme, hedeflerin en büyük düşmanıdır. Çünkü erteledikçe motivasyon azalır, iş yükü artar ve sonunda hedef gözümüzde ulaşılmaz hale gelir. Bu yüzden odaklanmanın ilk adımlarından biri, küçük de olsa hemen harekete geçmektir. Küçük bir adım bile zincirleme bir motivasyon etkisi yaratır. Hedeflerinizi belirlerken bir başka önemli nokta, o hedeflerin size ait olmasıdır. Çoğu insan başkalarının onayını almak için hedef belirler. Ailesi istediği için, toplum öyle gördüğü için ya da arkadaş çevresine uyum sağlamak için bir yola girer. Ama bu hedefler çoğu zaman içten gelmediği için sürdürülebilir olmaz. Kendi iç sesinizi dinlemeniz, gerçekten ne istediğinizi anlamanız gerekir. Çünkü başkaları için yaşanan hedefler uzun vadede tatmin getirmez. Odaklanmayı artırmak için uygulayabileceğiniz pratik yöntemler de vardır. Bunlardan biri Pomodoro tekniğidir. Bu teknikte 25 dakika boyunca sadece tek bir işe odaklanırsınız. Ardından 5 dakika ara verirsiniz. Bu kısa ama yoğun odaklanma süreleri beynin dikkat kapasitesini güçlendirir. Bir diğeri öncelik listesi oluşturmaktır. Gün içinde yapmanız gereken 10 iş varsa bunlardan yalnızca 3 tanesini asıl önceliğiniz haline getirin. Önce bu 3 işi tamamlayın, sonra kalanlara geçin. Böylece gününüzü gerçekten önemli işlere göre organize etmiş olursunuz. Motivasyonu artırmak için hedeflerinizi görselleştirmeniz de faydalıdır. Mesela bir hedef panosu hazırlayabilirsiniz. Bu panoya ulaşmak istediğiniz şeylerle ilgili görseller, sözler ya da kendi notlarınızı koyabilirsiniz.
Zihnin görsellikle çok güçlü bir ilişkisi vardır. Ne kadar çok görselle desteklerseniz, zihniniz hedefinizi o kadar gerçekmiş gibi algılar ve ona yönelir. Bazen de hedefe giden yol uzun ve yorucu olabilir. İşte böyle zamanlarda sabırlı olmak çok önemlidir. Çünkü hedefler bir gecede gerçekleşmez. Küçük adımların birleşimi büyük sonuçlar doğurur. Eğer kısa vadede büyük değişimler bekler ve göremezseniz hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Bu yüzden uzun vadeli düşünmek, sürecin tadını çıkarmak gerekir. Hedef sadece varış noktası değil, aynı zamanda yolculuğun kendisidir. Şunu da unutmamak lazım. Hedefler değişebilir. Hayat şartları, ilgi alanlarımız, önceliklerimiz zamanla farklılaşır. Bu yüzden bir hedefi değiştirmeniz başarısız olduğunuz anlamına gelmez. Aksine esnek olabildiğinizi ve kendinizi tanıdığınızı gösterir. Hedefleri güncellemek, yeni yollar bulmak hayatın doğal bir parçasıdır. Biraz da ilham verici örneklerden bahsedelim. Büyük başarı hikayelerinin arkasında hep çok net hedefler vardır. Mesela ünlü bilim insanları, sanatçılar ya da girişimciler ne yapmak istediklerini çok iyi biliyor ve tüm dikkatlerini o noktaya yoğunlaştırıyorlar. Thomas Edison'un dediği gibi, başarının sırrı tek bir şeye odaklanmak ve onu sonuna kadar götürmektir. Son olarak şunu bilmelisiniz. Hedef belirlemek ve odaklanmak sadece kariyer için değil, hayatın her alanı için geçerlidir. Sağlığınız için, ilişkileriniz için, kişisel gelişiminiz için. Nerede ilerlemek istiyorsanız oraya odaklanmalısınız. Çünkü odaklanılan şey büyür. Dikkatinizi nereye verirseniz hayatınız da o yönde şekillenir. Kısacası hedefinizi belirleyin, netleştirin, küçük adımlara bölün ve bütün dikkatinizi oraya yoğunlaştırın. Yol boyunca dikkat dağıtıcılardan uzak durun. Motivasyonunuzu yüksek tutun ve sürecin tadını çıkarın. Çünkü odaklanan insanlar, hayallerini gerçeğe dönüştüren insanlardır. Bu videoluk benden bu kadar. Umarım hedef belirlemenin ve odaklanmanın gücünü siz de kendi hayatınıza taşırsınız. Unutmayın, yolunuzu siz çizmezseniz başkalarının planlarında küçük bir parça olmaya devam edersiniz. Yorumlarda kendi hedeflerinizi ve odaklanma yöntemlerinizi paylaşabilirsiniz. Hepsine tek tek bakıp yanıt veriyorum. Ayrıca kanaldaki diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Kişisel gelişim, psikoloji ve yaşamınızı dönüştürecek pek çok içerik sizleri bekliyor. Zihin haritasında yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.